Bizi ilk defa izleyenler açısından bu Sasa grafiği üzerinden sentiment hangi grafikleri sunar, sunar ve ilk anlattığım konulara da refere ederek aslında e, bu bahsettiğimiz sezgisel ve düşünsel sistemde sizi nasıl hayatınızı kolaylaştırır oraya değineceğim. Şimdi Sasa'da kısalan kırmızı barlar vardı ve e, iki gündür mavi güçlü barlarla karşılaşıyoruz. Sağ tarafta S T P yeni çizgimiz biliyorsunuz. Onun üzerinde geçtiği andan itibaren zaten genel pozitif bir hava hakimdi. O bölgeden e, yine güçlü bir e, tepki aldığını görüyoruz günlüklerde. Bu pozitif görüntü e, açıkçası devam ediyor. Zaten alıcı aktivitesi açısından da listenin en üst sırasına yerleşmiş durumda e, şey e, görüntü olarak. E, bu grafiklerde baktığınız zaman aslında biraz önce e, konuyla alakalı sezgisel bir durum yok. Burada bir şeyi ya pozitif ya negatif yorumlayabilirsiniz ya da hiç yorumlayamazsınız. Yani e, emir verileri üzerinden kurulmuş bir sistem olduğu için ve elimizden geldiğince aslında hızlı sizin yerinize düşünen grafikler diye tabir edeyim. Sizin yerinize düşünen grafikler kurgulamaya çalıştığımız için aslında o yanılma paylarını da elimizden geldiğince azaltmaya e, çalıştığımızı söyleyebilirim. E, bu tarafta